Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Kremlin Türkiye'ye resti çekti. Kremlin'den cevap anında geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Kılıçdaroğlu'nun Rusya seçimlere müdahale ediyor iddiasına Kremlin'den yanıt geldi. Kremlin, Türkiye'deki seçimlere müdahale ettiğimiz yönündeki açıklamanın gerekçesini bilmiyoruz açıklamasını yaparak adeta Kılıçdaroğlu'na rest çekti. Kıymetli takipçilerimiz, on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimlerine sayılı saatler kala C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya hesabından skandal bir paylaşım geldi. Kılıçdaroğlu adeta FETÖ'yü aklarcasına ifadeler kullandığı açıklamasında Rusya'ya montajlar, kumpaslar, fake içerikler, kasetlerin arkasında siz varsınız dedi. FETÖ'yü akladı, Rusya'yı suçladı. Değerli izleyenler, Kılıçdaroğlu, sevgili Rus dostlarımız, dün bu ülkede ortaya saçılan montajlar, kumpaslar, deepfake içerikler, kasetlerin arkasında siz varsınız. Eğer on beş Mayıs sonrası dostluğumuzun devamını istiyorsanız elinizi Türk'ün devletinden çekin. Biz hala işbirlikten ve dostluktan yanayız ifadelerini kullanarak, kullanarak FETÖ'nün üzerindeki tüm zanları kaldırmak istemiş ve tüm suçları Rusya yıkma çabasına girmişti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, diğer ülkelerin iç işlerine ve seçim sürecine karışmadığımızı defaatle söyledik ve bunda ısrarcıyız. Resmi olarak beyan ederiz ki herhangi bir müdahale söz konusu olamaz. Eğer birileri Kılıçdaroğlu'na böyle bir bilgi vermişse bunlar yalancıdır dedi. Biz Türkiye ile ikili ilişkilerimize çok ama çok değer veriyoruz. Zira Türkiye şimdiye dek karşılaştığımız tüm bölgesel ve küresel sorunlarda çok olumlu, egemen ve düşünülmüş bir tutum sergilediği ifadelerini kullandı.